Dayımın yanına gidiyoruz. Herkese merhabalar efendim. Bugün Galataport'tayız. Dayım bir şey göstermeye çalışıyor sanıyorum ki.
Ama dondurmadım.
Ben saçım ıslak çıktım da birazcık başım ağrıdı. O yüzden kafamı bu şekilde biraz kapatmaya uygun buldum.
Ben birazcık eğileyim o zaman. Görünmüyor.
Evet.
Hı.
Evet, çevirebiliriz hayatım, gösterebiliriz. Burada martılar kafamıza sıçmadan.
Böyle.
Çok şükür bugün de dışarıdayız.
Aldım böyle. Ha, konuş.
<laughs> Biraz uzağa git canım.
Konuş böyle konuş.
Makyajım güzel olmuş mu bugün?
Olmuş.
Teşekkür ederim. Bugün hava çok rüzgarlı olduğu için kafamı birazcık kapattım. Kötü gözüküyorsam özür dilerim. Hala inanılmaz rüzgarlı ya. Saçım başım uçuşuyor.
Ha, iyi oyunlar.
Böyle <laughs> dolaşıyorum Galataport'ta.
Ne yapmış, ne yedin, ne ettin diye.
Kimle konuşuyor bilmiyorum. Ay hadi bu kamerada bazen böyle anlayamıyorum ya. Kim bu? Kim bu?
Cambo.
Canberk.
Heh.
Selam söyle.
Kasım selam var sana kanka.
Bu yapmak ister misiniz? Yılbaşı... Ya üf, kamerada.
Aynen öyle.
Evet, burada hala biraz yılbaşı ruhu var.
O halde yapıyorum. İyi oyunlar.
Modern sanata gidelim mi?
Nereye?
Modern sanat.
O kadar vaktimiz yok ya aşkım.
Saat kaç ki?
6'ya 10 geçiyor.
7'de geliyorlar.
7'de geliyor ama modern sanat bir saatte bitmez.
O zaman biz başka bir gün gidelim oraya, olur mu?
Olur hayat.
Neyse, gideriz bir ara. Ben böyle çok kötü duruyor muyum ya? Ama yani yapacak hiçbir şey yok. Zaten saçım ıslak çıktım, bu bir. İkincisi de üşüdüm. Üçüncüsü de saçım açık ve inanılmaz derecede böyle şey oluyor, karışıyor. Rahatsız oldum. Önümü görmüyorum.
Ne yapalım? Ne yapalım?
Uçuşuyor saçım.
Bir kahve mi içelim bir yerde? Sen bugün latte eksikliğin var gibime geldi benim.
Evet, aslında bir kahve içebiliriz ama aynı zamanda akşam... Ya biz bu videonun başını çektik mi çekmedik mi? Ben hiçbir şey hatırlamıyorum.
Merhaba dostlar.
Evet, merhaba şekerlerim benim.
Merhaba dostlar. Bruder mi?
Bugün dayımlarla buluştuk.
Ya so shit. Burası Ha.
Şimdi de birlikte sinemaya gideceğiz. Ay sinemaya değil, pardon pardon, çok özür dilerim, çok özür dilerim.
Sinema ne alaka ya? Ya sen yalan ağzın senin yuva yapmış biliyor musun?
<laughs> Çok özür dilerim.
Yalan ağzın yuva yapmış.
Tiyatroya gideceğiz.
Hı.
Taksim'de. Öyle işte. Şimdi biz dayımlarla ayrıldık, Galataport'tayız. 5 dakikada 50 kere Galataport demiş olabilirim ama olabilir yani. Yapabilecek hiçbir şeyim yok şu an.
Bayrağımızın güzelliğini ne çekersen güzel olur.
Evet, ay bakın ne kadar güzel duruyor şu an. Bir saniye. Bakın. Görebiliyor musunuz? Öyle. Güzel.
Öyle işte. Niye sahilden gitmedik?
Sahilden mi gidelim? Çok esiyor, üşürsün diye.
Süper Step'in içinde Starbucks vardı, oradan gidebiliriz.
Ne?
Süper Step'in içinde Starbucks vardı.
Starbucks mı içinde?
Hı hı.
İçinde.
Yani hani şöyle yan yana ayırmışlar gibi.
Şeyin yanında da kahve dünyası vardı istiyorsan.
Neyin?
Cook Shop değil, Big Chef'in yanında. Yemek yedik ya orada. Hangisini istiyorsan hangi?
Gel sahilden yürüyelim biraz.
Tamam gel. Don.
Donayım birazcık, bir şey olmaz.
Don don.
Burada bence mikrofon takmalıyız diye düşünüyorum.
Tak.
Çantamdan mikrofonu versene. Bir saniye bekleyin. Burada beni duyamazsınız. İnanılmaz bir rüzgar var çünkü. Ay, çantam da şey gibi, bakın şimdi Ata 2 saat nasıl arayacak. Aa, buldun hemen.
Kameraman benim bu arada hep. Bilin ki bu videoları ben çekiyorum. Öyle.
Birazcık buralarda gezelim. Ondan sonra da Taksim'e çıkacağız. Orada tiyatroya gideceğiz. Sevgili kameraman bana çevirebilirsin. <laughs> Videoların hepsini Ata çekiyor, evet. Öyle işte, birazcık turlayalım, dolaşalım burada. Ondan sonra tiyatroya gidelim. Saatleri Ayarlama Enstitüsü olması lazım. Öyle hatırlıyorum tiyatronun adını. Ata da onayladı beni, öyle yaptı. Teşekkür ederim. Çay kahve bir şey mi içelim? Yoksa Taksim'e doğru yürüyelim mi?
Taksim'e buradan yürüyeceksin. Sen. Sen buradan Taksim'e yürü, sana 5 milyon dolar.
O zaman tünele binelim şuradan.
Olur.
Tünelle Taksim'e çıkarız.
Tünel ama buraya uzak söyleyeyim.
Hayır canım, şu uçta ben biliyorum.
Biliyor musun?
Aha, biliyorum.
Tamam.
Ya şu kamerayı ağzıma ağzıma sokma kameraman.
Hadi yürü. Şimdi Taksim'e mi gidelim yoksa? Ne kadar büyük bir göl.
Telefondan çek. Ama senin sesin çıkmıyordur ki, ben mikrofondan konuşuyorum.
Çok saçma mesela. Hani kameramanınkini buradan al.
Şu tarafa çıkıp, şu tarafa çıkıp yalnız, şu tarafa geçip telefonundan benim fotoğrafımı çeker misin? Hayatım benim. Çantamı da kapatayım bir saniye bebişkolar. Beni böyle çekebilirsin. Saçım düzgün mü? Evet. Nasıl çekiyorsun aşkım? Nasıl duracağım ki bilmiyorum nasıl duracağımı. Ben hiç fotojenik bir insan değilim.
Üstün durmuyor ki.
Neyse tamam.
Ayrıca sarı çizgiyi geç.
Ben de zaten buradayım. Ay, su geliyor, su geliyor, su geliyor. Öyle işte ya. Sizi seviyoruz. Bu gemi çok hoşuma gitti. Işıl ışıl. Ben birazcık yoruldum da oturduk ya. Ben burada böyle oturmayı da seviyorum.
Hı.
Evet, bazen gelip oturuyordum burada, güzel oluyor.
Neresi olduğunu gösterelim o zaman.
Evet. Galataport'a yani gitmeden önce o yolda bankamatiklerin hemen yanında banklar var ya. Orada oturmayı seviyorum böyle.
Şeyin orada direkt işte.
Bir de biliyor musunuz, hep şansıma ben ne zaman buraya gelsem bir tane bomboş bir bank oluyor.
İskelenin orada.
Hep ama yani hiç sekmez.
Hı.
Ben burada gelip ayakta beklediğimi hiç hatırlamıyorum. Hep bir tanesi genelde şu böyle üçünden biri oluyor hatta. Hep boş olur ve ben burada otururum böyle.
Hı.
Hoşuma gidiyor. Evet. Solda köprü, Çamlıca. Sağda işte şeyler, tur yol falan var. Güzel yani, bilmiyorum, kafa boşaltıyorum ben burada. Bayağıdır gelmiyordum ama.
Hı.
Evet bayağıdır gelmiyordum. İyi oldu, o yüzden oturmak istedim. Birazcık da yoruldum, yalan söylemeyeyim şimdi.
Dümen. Merhabalar. Merhabalar.
Merhabalar.
Hı.
Mikrofon bende takılı da ya, bence iki mikrofon almamız lazım. Bir tane daha alalım.
Alırım alırım bir tane daha.
Çünkü biz hep Atay'la birlikteyiz.
Hı.
Şimdi benim sesimi duyuyorsunuz ama aynı anda o da konuşunca onu duymuyorsunuz. O yüzden birazcık mutsuz oluyorum.
Ama senden duyuluyor bak şu anda fark edersen üstte bak yanıyor.
Evet ama benim sesim kadar duyulmuyordur tabii ki de.
Olsun arkadan duyulsun bir şey olmaz.
Yine açarız. Teşekkürler bizi dinlediğiniz için.
Sizleri seviyoruz daha çok destek olmanızı ve hani yorum atmanızı bekliyoruz. Like atmayı unutmayın.
<coughs> Teşekkürler. Bakın bu az önce çektiğimiz benim hoşuma giden şey. Gemi. Işıl ışıl. Bayıldım. Yılbaşı özel konseptli. Çok iyi. Taksim'e geçeceğiz. Hadi bakalım.
Kartın şey de
Nakit vereyim mi?
var bende, çektim. Aa, siz bu arada benim aşkımın bana yılbaşı hediyelerini
İşleminiz yapılıyor. Nakit yükleme için para girişi yapınız veya kartla ödeme için kredi, banka kartı tuşuna basınız.
gördünüz mü? Bunu ben Sevgililer <laughs> Yıl dönümü, Sevgililer Günü hediyesi olarak kabul ettim.
Lütfen bekleyiniz.
Bunu yılbaşı hediyesi olarak. Bu da yılbaşı hediyesi. Aynı zamanda bir de bana bir şarkı yaptırmıştı. Gerçi yaptırmıştı değil, pardon. Şarkı yaptı. Canım aşkım hayatım. Çok harika bir şarkı oldu ama ona bence alternatif bir klip çekebiliriz diye düşünüyorum ben.
İşleminiz yapılıyor. Lütfen nakit yükleme için para girişi yapınız veya kartla ödeme için kredi, banka kartı tuşuna basınız.
Ama bilemiyorum. 200 yükleyelim bakalım.
İşleminiz yapılıyor. Lütfen bekleyiniz. Kart yüklemeniz gerçekleşti.
Tamam, hadi gidelim. Niye? 20 saniye. Burada zaten. Hayır. Yetiştik.
Son anda.
Ay. Dur bakalım. Heh. Yetiştik, tamam. Geldik mi?
Hmm.
Evet, bu zaten böyle çok kısa sürüyor. Bakayım. Evet, kısa sürüyor yani bayağı bir. Saçım başım dağıldı. Şimdi indiğimizde şeye bineriz. Tarihi tramvaya bineriz. Tarihi tünel. 150 yaşındaymış.
Deliler.
Hayır, o İETT 154 yaşında. Tarihi tünel 150 yaşındaymış.
Osmanlı zamanında yapıldı. Ben ilk metro diye biliyorum bunu ama.
Benim o kadar bir bilgim yok açıkçası. Baksana bayağı şey. Zaten tarihi binalar da böyle dokusu falan. Çok güzel şu oymaları falan. İstiklal'deyiz. Şimdi yukarı doğru yürüyoruz. Atatürk Kültür Merkezi'ne gideceğiz. Tiyatro için. Aynı anda gözükmüyoruz. <laughs> Seni takip ediyor şu an.
Kanka beni sal.
<laughs> Ben buradayım. Tamam. Aşkım çok indirdi. Heh, tamam şimdi beni tanıdı. Öyle işte.
Abi çok
Yürüyerek 23 dakika gösteriyor. Beyoğlu tünel tarafındaydık biz. O da kuleden kalktığını söylediler. Bugün işte yani klasik İstiklal'in hali her zamanki gibi burada çok fazla polis olduğu için o da kuleden kalktığını söylediler. Ama sanki tramvay geliyor gibi. Yoksa yo, o da kule orası doğru bak.
Ben ama yürüyeyim.
Oradan da kalkıyor olabilir. Doğru söylüyorlar herhalde. Öyle işte. Nefes nefese kaldım. Karışık yani buralar her zamanki gibi. Burada bir olay olsa da olmasa da burası böyle.
No, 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 però
Güzel ya. İstanbul'un sayılı yerlerinden. Çeksene beni şurada. 24 yıldır İstanbul'dayım. Bir tane şu tramvayla şeyim yok. Hadi bakalım. Arkadaşlar gerçek İstanbullular İstanbul'u turist olarak gezmezler. Heh. Tamam. 5 geçe açıyorlar. Yani tam saatinde açacaklar. Telefondan çeker misin aşkım? Telefondan.
Kredi kart.
Şerefsiz olur mu peşin?
Ah.
Peşin olmuyor da kredi kartım var.
Kredi kartı var abi.
Kapat istersen aşkım, şeyde çekersin. Hareket ettiğinde. Şimdi burada giderken çekersin. Güzel binalar var. Hoşuma gidiyor. O yüzden bu tarafa oturdum. Çünkü bu tarafın binaları daha güzel. <laughs> Bak ben şu Vodafone'un üstündeki binayı çok seviyorum. Yanındaki de çok güzel. Şu oymalarına baksana. Aa bak şey de geliyor. Aa ne güzel süslemişler bunu. Şu an bizim bindiğimiz süslenmiş hali değil ama ne güzelmiş.
Was ist das?
Дорогу, трамвай ездит.
Kestanelerimizi de aldık. Geldik Atatürk Kültür Merkezi'ne. Şimdi gireceğiz içeri. Bu da benim Bahçeşehir'den buraya gelen otobüsüm. Çok güzel yapmışlar. Bayıldım.
Öfkesi geçince insan her şeyi güzel hatırlıyor. Kafam bir türlü susmuyor.